Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz çamaşır makinem çamaşırları deliyor, yırtıyor, paramparça hale getiriyor. Neden? Ve bunu nasıl çözebiliriz? Makineniz çamaşırı bu hale getiriyorsa o makineyi atın. Bir işe yaramaz. Çünkü bu kadar yırtıyorsa zaten makine cinnet geçirmiş demektir. Ya da kullanıcı aşırı derecede dikkat etmeden makineyi kullanıyor manasına gelir. Bu tişörtü durumu daha iyi göstermek için, daha anlaşılır hale getirmek için bu hale getirdik. Yani normalde bu kadar zaten delik varsa orada kaya var demektir. Ne bileyim jilet düşmüştür, bıçak, makas ve ciddi kazanda gözle görülebilecek bir sıkıntı var demektir ki bu elbise bu hale gelmiş. Elbiselerdeki yırtılma ve delilmelerin sebebi kazan kaynaklı. Neden? Bu elbise bu makinenin içerisine girince yüksek devirlerde kurutmada işlem görüyor. Ne işlemi görüyor? Yıkanma, temizlenme ve kuruma işlemi görüyor. Çok hızlı bir şekilde kazan dönüyor. Bakın yavaş halde bile bu elbise gördüğünüz gibi hareket ediyor. Dolayısıyla bu elbiseyi çizecek şey kazan içindeki bir şey veya delecek ya da şu kısımlardaki bir sıkıntı. Şimdi makineye aşırı derecede yük koyarsanız, çok fazla çamaşır koyarak yıkama yaparsanız bu makine içerisinde çamaşırlar sıkışacak suyu da çekince ve buraya yapışacak. Birinci yırtılma ve hasar görme sebebi bu. Yani fazla yük konması. İkinci sebebi ise giysilerin yıkanması gerekenden daha yüksek sıcaklıkta yıkanması ve yine artı olarak fazla yükle yıkanması. Bu da giysilerin daha çabuk yıpranmasına yol açıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunları biz zaten biliyoruz. Ama benim elbiselerimde delikler var. Ve yükü az koymama rağmen uygun devirde, bu da önemli, devri de önemli, yıkamama rağmen yırtılma oluyor. Bunun çözümüne geçelim. Bakın elinize bir pamuk alın bu şekilde. Kazanın bu kısımlarını pamukla bütün yüzeylerini, bakın bütün yüzeylerini, şuralarda dahil böyle geçirin bu şekilde. Bütün kazanı tur atın pamukla. Niye? Şuradaki deliklerin içerisine toka, iğne, anahtar, işte metal parçası, kırılmış bir şey cepte kırılabilir, fark etmez. Yani cebinize bir şey koyarsınız, kırılır, parçası kalır içeride. Plastik de olabilir. Buradaki deliklere girerek aşağıya düşmüyor ve burada böyle sivri bir şekilde kalıyor. Ve makine içerisine elbise atıldığında o parça bunu kesiyor, yırtıyor. Pamuk ne işe yarıyor? Pamuk o parçayı tespit etmenizi sağlıyor. Bu şekilde yaptığınızda orada bir şey varsa pamuğun ipliği orada kalacak ve siz bunu göreceksiniz. Nasıl çıkaracaksınız? Cımbızla çıkarabilirsiniz. Penseyle çıkarabilirsiniz. Ya da metal bir şeyse mıknatıs kullanabilirsiniz. Bazen şu sorular geliyor bana. Çıkaramadım, ne yapacağım? Bilmiyorum yani ne yapacağınızı. Çıkarmanız lazım. Çünkü teknoloji o kadar gelişmedi ki ekrandan elimi sokayım çıkarayım. Görmediğimiz makine sıkıntılı parçayı tespit ettiğinizde Çıkaracaksınız zarar vermeden. Çıkaramıyorsanız tamirciyi çağıracaksınız. Tamirci çıkaracak. Ama açayım, sökeyim, çıkarayım dersiniz büyük masraflara yol açar. O işlere girmeyin. Elinizden gelmiyorsa kesinlikle bulaşmayın. Ayrıca şu kısımda da bir pürüz, kalan bir malzeme, bir parça, tıkanıklık burada yine fazla giysi koymaya bağlı olarak buradaki sürtünme çamaşırlarınızın, giysilerinizin yırtılmasına yol açar. Şu kısımlar da pamukla kontrol edin. Buralarda da olabilir. Şuraları falan. Bu kısımları iyice bakın. Elinizi çok sürmenizi istemiyorum. Çünkü sivri bir şeyse iğne gibi elinize batıp yaralanmaya yol açabilir. Bu şekilde sorunu çözebilirsiniz. Başka ne diyebiliriz? İç kısımda bir deformasyon varsa yamulma, eğilme, bu da yol açar. O da ya düzeltecek ya kazan değişecek. Videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Videoma burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.